Avrupa Şampiyonası sonunda Türkiye'de. Ama esas sorular şimdi başlıyor. Nasıl kazandık? Hangi stadyumlar ev sahibi olacak? Ve bu turnuvanın bize ekonomik olarak ve futbol yönünden katkıları ya da zararları neler olacak? Hiçbir yerde bulamayacağınız detaylı bir çalışma yaptım. Başlıyoruz. Öncelikle İtalya ile ortak ev sahipliği sizce doğru bir karar mıydı? Yoksa tek başımıza mı aday olmaya devam etmeliydik? Aşağıda yorumlarda yazın. Ben önce süreci anlatacağım. Sonra da çok kısa kendi görüşümü de paylaşacağım bu konuda. iki bin sekizden beri her turnuvaya aday oluyorduk ve çoğunuzun da bildiği gibi hem iki bin yirmi sekiz için hem de iki bin otuz iki için tek başımıza adaylık koymuştuk. Ancak iki bin yirmi sekiz için rakip Birleşik Krallık ve İrlanda Birlikteliği olduğu için pek şansımız yoktu ve daha çok iki bin otuz iki odaklı gidiyorduk. Adaylıklar Nisan'da onaylandıktan sonra Temmuz ayında İtalya tarafından bize gelen bir teklifle ortak adaylık açıklandı. Bunun nedeni de aslında İtalya'nın turnuvaya pek hazır olmaması ve işi garantilemek istemesiydi. Açıkçası stadyumlarının çoğu doksan Dünya Kupası'ndan kalma, hiçbir güncelleme yapılmamış ve turnuvayı artık tesisleri yenilemek, yeni tesisler inşa etmek için bir bahane olarak görüyorlardı. Hatta İtalya tarafı bunu kendileri için bir challenge olduğunu vurgulamış. Biz de belli ki artık altıncıya başvuruyor olduğumuz için işi garantilemek istedik ve ortak adaylığı kabul ettik. Ama bu karar bence pek doğru değildi. Çünkü İtalya bitik haldeyken biz çok rahat bir şekilde alabilirdik. Tabii ki burada Avrupa ile olan ilişkilerimiz ve İtalya'nın daha iyi ilişkileri olduğunu falan söyleyebilirsiniz. Ayrıca Şampiyonlar Ligi finalinde de çok memnun kalmamıştı UEFA bizden. O yüzden belki de garantilemek en iyisi oldu. Sunum sırasında biliyorsunuz ki Volkan Demirel ve Gianluigi Buffon turnuva elçisi olarak orada bulunup güzel pozlar verdi. İki ülkenin spor için benzer tutkuyu barındırması ve bu ülkeler için futbolun sadece futbol olmadığı vurgulandı. Farklı kültürlerin benzer geleneklerle paylaşılması için aradaki fiziksel uzaklığı kurulacak bir dostluk köprüsüyle kaldıracağımızdan bahsedildi. Tabii ki bu kadar romantize etmemizin aslında bir sebebi var. O da şu ki U E F A'nın mevzuatına göre aslında komşu olmayan iki ülke birlikte adaylık koyamıyor. Ancak burada başka bir seçenek olmaması ve yakın zamanda iki bin otuz Dünya Kupası için FIFA'nın verdiği enteresan ev sahibi kararıyla bence bu coğrafi yakınlık meselesini tamamen saldılar. Ayrıca Play as One, yani bir olarak oyna mottosuyla güzel bir reklam filmi yapmışlar. Özellikle mutfak kapışması ve benzer Akdeniz kültürümüz güzel anlatılmış bence. Kültürel ve ekonomik anlamda bu birlikteliğin ben de iyi bir köprü kuracağına inanıyorum açıkçası. Montella'nın tam bu dönemde bir de milli takım başına getirilmesi de enteresan oldu. Bir de tabii ki turnuvaya bir eleme stresi yaşamadan gideceğimiz de çok hoş oldu bence. Normalde biliyorsunuz turnuva için on stadyum isteniyor ve birazdan bu kriterleri de anlatacağım. Anlaşma sonucunda iki ülkede beşer stadyum seçecek ve tüm turlar eşit olarak paylaştırılacak. Sadece biliyorsunuz final ve açılış maçı birer tane var. Dolayısıyla ülkelerden bir tanesi finale, diğeri de açılış maçına ev sahipliği yapacak. Tabii ki iki ülke de finale ev sahipliği yapmak istiyor ancak UEFA Ekim iki bin yirmi altıya kadar bunlara karar verme konusunda bir süre verdi bize. Aslında ben de videoyu stadyumlar açıklanır da öyle çekerim diye bekliyordum ancak Ekim iki bin yirmi altıya kadar beklemeyeceğim. Yani üç yıl sonra kim öle kim kala. O yüzden az sonra birlikte hangi stadyumlar olmalı seçeceğiz. Bu arada beşer stadyum dedim ben ama hep açıklamalarda niyeyse beşer şehir olarak söyleniyor. Bu da küçük bir ipucu olabilir, az sonra konuşacağız. U E F A'nın istediği ev sahipliği kriterlerine göre yirmi dört takımlı yani elli bir maçın olduğu turnuva için en az bir tane altmış bin kapasite ve üzeri bir stadyum gerekiyor. Bu altmış bin kapasite final için özellikle önemli. Aynı zamanda açılışta da muhtemelen büyük stadyum isteyeceklerdir.
Nedense Türk medyasında bir seksen bin lafı dönüyor. Yani seksen bin üstü olmalı final stadyumu. O yüzden Atatürk Olimpiyat Stadyumu da Roma Olimpiyat Stadyumu da seksen bine çıkarılacak gibi bir haberler dönüyor ama bu bir gerçek değil benim bildiğim kadarıyla. UEFA'nın Avrupa Şampiyonası ve Şampiyonlar Ligi finalleri kriteri altmış bin, Dünya Kupası'nın seksen bin. O yüzden Atatürk'ün yenilenmesi, seksen bine çıkarılması gibi durumlar yok diye biliyorum. Ancak buna kanıtlı olarak bir cevabı olan varsa lütfen aşağıda yazsın. Ben de zaten sonradan bir düzeltme yaparım sabit yorumlarda. Geriye kalan dokuz stadyum için kriter de ekranda gördüğünüz gibi. Biz de halihazırda bu gördüğünüz stadyumlarla bir başvuruda bulunmuştuk. Burada otuz iki binlik Kayseri Kadir Has Stadyumu ve elli bir binlik İzmir Atatürk Stadyumu da listede olabilirdi. Atatürk Stadyumu'nun yenilenmesi gündemdeydi ancak bu iki stadyum alınmadı. Tüpraş Stadyumu'nun da bu listede olmaması özellikle konumu ve en modern stadyumumuz olması itibariyle burada olmadığı için büyük tepki topladı. Ancak yani İstanbul'dan dört stadyum mu alınsaydı diye bir cevap var, ona da katılıyorum açıkçası. Burada kapasitesi en yüksek stadyumları almaya çalışmışlar daha çok. Bu da tabii ki daha çok bilet satışı ve daha çok para kazanmak anlamına geliyor. Ayrıca önceki videolarımda bunlar dışında Samsun Kocaeli önerileri gelmişti. Bence de olabilirdi. Hatta Karadeniz'de Samsun Stadyumu bence Trabzon'unkinden çok daha güzel. Fakat kapasitesi otuz binlerde olduğu için listeye yazılmamıştı. Yine otuz binlikler arasında Adana Stadyumu da olabilirdi. Çünkü hem Gaziantep'in yemek kültürü hem de Antalya'nın turizmine yakın olup ortada bir buluşma noktası olabilirdi. Ancak on şehirli ilk liste için olmamasını anlayabiliyorum. İtalya ise ekrandaki stadyumları yazdı. Burada San Siro'nun yıkılıp sıfırdan yapılması en önemli projeleri. UEFA da onların zaten sadece üç stadyumunu beğenmiş. Bayağı bir yenileme yapmaları gerekecek yani. Ona rağmen La Gazzetta dello Sport sanki stadyumları muazzammış gibi stadyum sayımız altıya çıkabilir falan demiş İtalya tarafı için. Bu da açıkçası bana biraz saçma geldi. Bize göre tek avantajları elli bin üzerinde dört stadyumları olması ama ne kadar hazırlar turnuvaya bu tartışılır. Stadyumlar için şimdilik çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten yukarıdaki kartta stadyumları tek tek anlattığım bir video vardı. Hafta içinde size bir anket açarak hangi beş stadyumumuz seçilmeli diye sormuştum. Şimdi birlikte buna bir yanıt bulacağız. Siz tekrardan aşağıda hangi stadyumlarımız olmalı yorumlara yazarken bir de beğeni butonuna basarsanız daha fazla insana bu çalışma yayılmış olur arkadaşlar. Ben bu videoyu hazırlamaya başladığımda toplam yüz kırk altı kişi oy vermişti. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Anket hala açık. İsterseniz açıklamadaki linkten hala oy verebilirsiniz ve benzer fikir alışverişleri için de mail listeme kaydolabilirsiniz. Yalnız oy verenler arasında birçok kişi beşten fazla veya beşten az stadyuma oy vermiş. O yüzden onlara çok bakmamaya çalışacağım. Ancak ilk kümülatif değerlendirmemizde yüz kırk altı kişinin verdiği oylarda bunlar da sayılacak ve genel tablo bu şekilde çıktı. Genellikle en büyük kapasiteli stadyumlar seçilmiş ve beş stadyumun üçü İstanbul'da olsun gibi bir durum çıkmış. Ama T F F Başkanı da dediği gibi bu bir İstanbul turnuvası değil, Türkiye turnuvası olacak. Bu yüzden ben İstanbul'dan maksimum iki stadyum bekliyorum. Ayrıca soruda T F F'nin playoff anketi gibi ufak bir yönlendirme yapmam gerekti. Çünkü çoğumuz olimpiyat stadyumunu sevmiyoruz. Ama başka altmış bin üstü stadyumumuz olmadığı için olimpiyatı almamak demek finali İtalya'ya hediye etmek demek. Bir de şimdi oylarınız arasından beşli olarak hangi gruplara oy verdiniz diye bakalım isterseniz. En çok oy ekranda gördüğünüz üç İstanbul Stadyumu artı Ankara ve Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumlarına gelmiş beşli olarak. Yine burada en fazla kapasitesi olan beş stadyumu seçmişsiniz arkadaşlar. Sonra Ankara'nın dışarıda kaldığı, Bursa ve Trabzon'un seçildiği ikinci. Diğer üç en çok seçilen seçenek de şu anda ekranlarınızda. Benim anladığım kadarıyla daha çok kapasite ve futbol şehirleri olmasına dikkat etmişsiniz. O yüzden Bursa, Trabzon mesela Ankara'yı elemiş ikinci seçenekte. Ancak ben dediğim gibi üç İstanbul stadyumunun aynı anda bulunacağını hiç sanmıyorum. Şimdi geçelim ben ne düşünüyorum kısmına. Öncelikle Atatürk Olimpiyat Stadyumu kesin olacak. Çünkü açılış veya finali mutlaka orada yapmamız gerekiyor. En büyük stadyumumuz olduğu için. Bunun haricinde Ankara'nın da olmasına ben kesin gözüyle bakıyorum. Çünkü yıllardır aslında bu turnuvaya hazırlamak için bu stadyum yapılıyor ve oldukça büyük yapıldı. Belki Ankara'nın ihtiyacının da fazlasına bir stadyum yapılıyor ve bayağı bir para harcandı. Oraya da son kısımda geleceğiz. Bu noktada Atatürk bizim elde olduğu için ve İtalya'nın zaten minimum iki tane elli bin üzeri stadyumu olacağı için bizim başka bir elli artıya gerek duymadan Atatürk'ü yarı finalde de kullanmamız söz konusu bence. O yüzden bunu akılda tutarak devam edelim. Benim üçüncü seçeneğim ise Bursa. Hem stadyumun timsah şeklinde olması çok ilgi çekiyor yabancılar tarafından. İnanılmaz reklamı dönecektir. Hem de kültürel olarak Osmanlı'nın eski başkenti olması, yemeği vesairesi gerçekten güzel bir yer Bursa bence. Ayrıca kapasitesi de kırk binin üzerinde gayet yeterli. Ancak geriye kalan ikiliyi seçmek bence çok kolay değil. Bence turizm seçimler için önemli bir kriter olmalı. Ancak tabii ki ulaşım da önemli. Antalya ve Konya turizm için, Antep'te mutfak açısından önemli şehirler. Trabzon'un kırk bin üzeri olması artı turizm açısından da güzel bir yer olması önemli. Ancak bu bütün şehirlerin bazı sorunları var ki en önemlisi ulaşım. Konya'ya otoyol yok. Trabzon'a demiryolu da otoyolda yok. Antalya'ya da aynı şekilde hem demiryolu hem otoyol yok. Eskişehir'e otoyol yok. Zaten Eskişehir'i direkt eledim çünkü hem otuz bin civarında hem de dibinde Ankara var. Gerek yok bence. Burada İzmir olsa İzmir net koyarım, hem turizm açısından hem de otoyol ulaşımı açısından gayet yapılabilir bir şehirdi. Çünkü bütün ulaşımı sadece uçakla yapamazsınız ve burada otoyol demiryolu eksikliği bazı yerlerde önemli olacaktır. Dolayısıyla Antalya'yı ben sanırım sadece kamplar için ayarlayıp maç olarak boş bırakırım. Ayrıca taraftar aktiviteleri koymayı tercih ederdim. Zaten turizm anlamında oldukça gelişmiş, ekstra bir güce gerek yok Antalya'da. Trabzon'u yine ulaşım sebebiyle siliyorum. kırk bin kapasitesi olsa da stadyum şehir içinden bile uzak diyebiliyorum. Konya'da Ankara'ya yakın ve ulaşım nedeniyle yine eliyorum. Antep'i otuz binlik bir stadyumumuz olarak alıyorum. Doğu'da bence mutlaka bir şehrimiz olmalı ve mutfak açısından oranın ekonomisi açısından çok önemli. Çünkü etrafında Diyarbakır, Mardin de bundan faydalanabilir. Hatta Adana bile. Bir de yabancılar yurt dışına sattıkları kebabın gerçek kebap olmadığını görsün bir zahmet. Bir de İstanbul'dan kırk bin üstü olan Ülker Stadyumunu alıyorum. Burada elli bin üstü olmasıyla Rams Park aslında çok daha avantajlı ve belki de onu alacaklar. Benim Ülker Stadyumunu seçme sebebim iki farklı kıtada stadyumumuz olmasını istemem. Aynı zamanda Kadıköy bildiğiniz gibi Anadolu Yakası'nın merkezi gibi bir şey. Dolayısıyla turistik anlamda Bağdat Caddesi, Kadıköy daha güzel reklamını yapabileceğimiz şeyler. Hatta bu noktada da Beşiktaş'ın stadyumu aslında hem Sultanahmet'e, Dolmabahçe'ye yakınlığı, Nişantaşı'na, özellikle turistler o bölgelere gidiyor, Karaköy'e gidiyor. Oralara yakınlığıyla mantıklı olabilirdi ama iki farklı kıta burada Ülker Stadyumu'nu öne çıkaracağım. kırk yedi bin kapasitesi var, az da değil. Böylece elimizde Atatürk Olimpiyat Stadyumu, Ülker Stadyumu, Ankara Yeni on dokuz Mayıs Stadyumu, Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu ve Gaziantep Kalyon Stadyumu oldu. Mutlaka İzmir, Konya, Eskişehir gibi yerlerde fan zonlar kurulması gerekiyor bence. Hatta turistler ülkeye gelmeden bu şehirlerle ilgili de bilgiler verilmeli. Yine Gaziantep çevresi, Mardin, Diyarbakır, Adana, oralara da belki aktiviteler planlanabilir. Günlük turistik geziler falan planlanması gerekiyor ki oralara da gitsin izleyiciler. Karadeniz ne yazık ki burada biraz dışarıda kaldı çünkü ulaşım gerçekten sıkıntılı. Burada tüm stadyumların tam olarak dolu olması ve seçilen şehirlerin turist kapasitesini kaldırabilmesi çok önemli. Ben bu arada mevcut T F F yönetiminin Galatasaray-Fenerbahçe arasında bir tartışma çıkarmamak için ya iki stadyumu da alacağını ya da iki stadyumu da dışarıda bırakacağını düşünüyorum. Muhtemelen üç İstanbul stadyumu olup tepki çekmemek için ikisini dışarıda bırakmayı seçebilirler. Burada da Antalya, Konya, Trabzon üçlüsünden biri önde olur diye düşünüyorum. Ayrıca başkanın da beş şehir şeklinde vurgulaması da bence önemli bir ipucuydu. O yüzden şimdi gelelim bu turnuvanın bizi ekonomik ve futbol anlamında nasıl etkileyeceğini. Öncelikle birkaç seferdir Şampiyonlar Ligi finalinin olumsuz intiba bıraktığından bahsediyordum ve yorumlarda ne olumsuzluğu, ne yaşandı ki gibi sorular geliyordu. Şöyle açıklayayım. İngiliz gazetelerinde direkt ulaşım rezilliği hakkında haberler çıkmış. Yani maçtan sonra Manchester City taraftarları bir buçuk saat boyunca otobüsle otoparktan bile çıkamamışlar. Aynı şekilde orada birkaç kere maça gittim. Yanlış hatırlamıyorsam otoyol dört beş şerit olsa bile otoparktan çıkış bir iki şerit olduğu için inanılmaz bir trafik oluyor ve çıkılmıyor. Belli ki metro da olabildiği kadar iyi çalışmamış ve ulaşım konusunda bayağı bir sıkıntı yaşanmış. Bence böyle bir turnuva organize edildiği durumda o statta birkaç maç yapılacağı için mutlaka ya otoparka kişisel araç girmesini yasaklamaları gerekiyor V I P harici, ya da öncelikle toplu taşıma araçlarının çıkabileceği bir sistem planlamaları gerekiyor. Çünkü o stadyumu hızlı bir şekilde boşaltmak önemli olacak. Şehirden de çok uzak biliyorsunuz. Maçlar geç saatte olacak, insanların şehre dönmesi falan filan. Ayrıca fırsatçı taksiciler de büyük bir sorundu. yüz euronun üzerinde para isteyen taksiciler olmuş insanlardan. İstanbul'daki taksi kıtlığının da o zamana kadar mutlaka çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Olabildiğince insanları toplu taşımaya sevk ederek oradaki araç trafiğini bir azaltmaları da gerekecek. Ulaşım demişken son yıllarda ülkemizde otoyol ve demiryolu inşası bayağı olsa da ekranda gördüğünüz otoyol haritasına göre aday listesindeki şehirlerin bile bazılarına hızlı ulaşım yok. Aynı şekilde demiryolu da çoğu şehrimizde yok. Bunun büyük sebeplerinden biri engebeli bir arazide bulunmamız ama yine de bu sorun çözülmeli çünkü bu tarz turnuvalarda en önemli ulaşım yolu karayolu ve demiryoludur. Uçaklar zaten shuttle gibi sürekli inip kalkacak muhtemelen ama normal zamanda bile İstanbul Havalimanı'ndan havalanmak için bir uçak bir saat bekliyorken bakalım o dönem nasıl idare edilecek. Bu yüzden ulaşım alanında bayağı bir yatırım bekliyorum ben. Zaten Birazdan vereceğim örnekte de benzer bir durum var. Tabi bu arada uçak demişken İtalya'nın komşu ülke olmaması İtalya'ya gidiş gelişlerde tamamen uçak kullanılması anlamına geliyor. Ve bununla birlikte bizim bir vize sorunumuz var. Biliyorsunuz İtalya Schengen ülkesi. Ancak biz bir Schengen ülkesi değiliz. Dolayısıyla Schengen vizesi almamız gerekiyor. İtalya turnuvaya özel bir vize verebilir. Ancak bunda da bizim İtalya'ya girdikten sonra başka Schengen ülkelerine geçip geçmeyeceklerini garanti edemezler. O yüzden bunu nasıl çözecekler bilmiyorum. Çünkü birçok insan İtalya'ya maça gidiyorum diye maç bileti alıp oradan bütün Avrupa'yı gezebilir ve Avrupa ülkeleri bunu istemez. Umarım o zamana kadar bu Schengen bölgesinde biz de kabul ediliriz ve bütün vize sorunu ortadan kalkar. Ayrıca ekonomik olarak sıfır yatırımla bu turnuvayı düzenleyecekmişiz gibi gözüküyor. Çünkü stadyumlarımız, tesislerimiz hazır. Ancak devletimiz son on beş yılda yirmiden fazla stadyum yaptı ve bunların çoğu yirmi otuz bin kapasiteli ama asla dolmayan stadyumlar. Bir Gün Gazetesi'nde Mustafa Bildirici'nin haberine göre TOKİ iki bin on iki iki bin yirmi iki döneminde on yedi stadyum inşa etti ve TOKİ tarafından yürütülen stadyumların en maliyetlisi de Ankara'daki kırk beş binlik stadyum oldu. O stadyuma yaklaşık dört buçuk milyar lira harcanacakken toplam harcama ise altı milyarın üzerinde oldu. Tabii o dönemki inşaat maliyetlerini euroya çevirdiğimiz zaman stadyum başına ekrandaki maliyet çıkıyor. Aslında bayağı bir iki milyar euroluk bir stadyum yatırımı yapmış oluyoruz önceden. Günümüz ekonomisinde kötü olduğunu düşünürsek bu yatırımlar karşılığını verecek mi? Bunu tabii ki önümüzdeki yıllar gösterecek ama ben birkaç örnek vermek istiyorum. iki bin yirmide biliyorsunuz on iki ayrı şehirde yapıldı ve ben Londra tarafından bir gelir gider tablosu buldum. Londra Belediyesi Wembley'deki yedi maç için on nokta bir milyon pound harcamış. F A'de ışıklar için iki milyon pound harcamış ve turizm geliri olarak yaklaşık iki yüz milyon kazanmışlar. Dolayısıyla oldukça karlı bir turnuva düzenlemişler. Orada sadece yedi maç oynanmıştı, hatırlayacaksınız. Bizim tabii stadyumlarımız hazır ama tesis konaklama anlamında da bayağı bir ihtiyacımız olacak. Çünkü bütün takımları Antalya'ya kampa gönderemezsiniz. iki bin on altı Fransa'da UEFA raporuna göre bir nokta iki milyar euro toplam kazanç elde etmiş. Turnuva süresince insanlar ortalama sekiz gün Fransa'da kalmış ve günlük yaklaşık yüz elli euro harcamış. Bu da altı yüz yirmi beş milyon euroluk turizm geliri demek. Fransa'nın sadece iki yüz milyon euro harcadığı düşünüldüğünde yine muazzam bir karla kapatmışlar turnuvayı. Ancak futbol anlamında bu ülkeler gelişmiş ve daha az yatırım yapması gerekiyordu. O yüzden iki bin on iki örneğine bakmamız daha önemli bizim için. Orada Polonya-Ukrayna ortak ev sahipliği vardı. Polonya yirmi dört nokta üç milyar euro, Ukrayna ise iki nokta yetmiş altı milyar euro harcamış. Burada Polonyalı bir arkadaşım var, Football Business Journal'ın da sahibi. Ona sordum niye bu kadar fazla para harcadınız diye. O da aslında bunun bir master planı olduğunu ve bütün ülkedeki ulaşımın da buna bağlı olarak geliştirildiğini söyledi. Hatta ancak iki bin on dokuz yılında bitirebilmişler bütün bu ulaşım yollarını, demir yollarını vesaire. Tesisleşme açısından bayağı katkısı bulunmuş ve ligin de görüntü olarak kalitesi artmış güzel stadyumlarla birlikte. Yani bizim de güzel <laughs> stadyumlarımız var ama ne yazık ki boş ve çimlerimiz çok kötü. Umarım o konuda da bize bir katkısı olur. Yani boyama çimler görmek yerine hakiki güzel çimler görürüz ve bu kalıcı olur. Özetle son yıllarda turnuvalara göre gelirler bu şekilde, ancak bu ekranda gördüğünüz tablo UEFA gelirleri, yani yayın, sponsorluk gibi durumları gösteriyor sadece. Ama biz de mutlaka turizmde önemli bir gelir elde edeceğiz ve başarılı bir şekilde gerçekleştirirsek hem bu sonraki turnuvalar için de güzel bir örnek olacak Hem de turistler tekrar gelmek isteyecektir ülkeye. Aynı zamanda futbol anlamında da tabii ki katkısı olacaktır. Tıpkı Polonya'daki gibi ligimizin görünürlüğü de artabilir stadyumların kalitesiyle birlikte. Bence daha da önemlisi iki bin otuz ikiyi hedef olarak görüp yeni bir milli takım inşa etmemiz gerekiyor. Altyapıları ona göre planlamamız gerekiyor. Şu anki milli takım kadrosundan iki bin otuz ikiye kimler kalacak diye baktığımda Orkun Kökçü otuz bir yaşında olacak. Belki takımın kaptanı olur. Arda Güler prime'ında olacak ve muhtemelen takımın yıldızı olacak. Hani belki Bertuğ falan yine milli takımdan oralarda olabilir ya da yaşlı kalecilerimiz olabilir ama önümüzde çok güzel bir dokuz yıl var ve gerçekten altyapıları muazzam hale getirip oraya çok kaliteli bir milli takımla gidebiliriz. Aslında tüm geçmiş ekonomik yatırımları ve muhtemel yapılacak ulaşım yatırımlarını düşündüğümüzde büyük bir zarar edeceğiz kısa vadede. Ancak uzun vadede hem futbolumuza hem de ekonomik olarak, turizm olarak, diğer ülkelerle ilişkilerimiz olarak büyük katkısının olabileceğini düşündüğüm bir turnuva. Yine futbol pazarında da ekonomik olarak gelişmemizi sağlayacak bir turnuva. Hatta iki bin kırklar için Dünya Kupası'na birileriyle ortak aday olmak için de göz kırpabileceğimiz bir turnuva olarak görüyorum ben bunu. Çünkü ne olursa olsun UEFA ve FIFA artık ev sahiplikleri için daha açık fikirli olmaya başladı. Ve burada da iki bin otuz Dünya Kupası ev sahipliği için verilen skandal kararı değerlendirmiştim. O videoda görüşmek üzere arkadaşlar.